Yere yeni yayınlayacağı sorumluluk raporunda diyor ki bu beyannameler imzalanırken defter tutma parası dışında ayrı para alınmaz ve arkasından ekliyor, bu beyanname imzalama için rapor hazırlanmış. Zaten buradaki tuzak raporsuz imza atmaktır. TÜRMOB'un yayınladığı sınırlı uygunluk denetimi kararı var. O karara göre herkes hazırlasa, o raporun bir tanesini koysa maliye almaz mı diyecek beyannameyle beraber gönderdiğiniz zaman postayla. Ek olarak dosyama koy dediğiniz zaman o raporu. Ama şimdiki yeni şeyde sakın ha yapmayın diyor. Neden yapmayın? Sizi denetlemiş olmaktan çıkartmak istiyor. Suçu işleyen durumuna getirmek istiyor. Şimdi devam ediyoruz. Arkada diyor ki muhasebe sistemini kurmak. Bunlar bizim hakkımız. Şimdi önüne gelen bilgisayar firması muhasebe sistemi kuruyor. Geliştirmek, işletmecilik, muhasebe, finans, mali mevzuat ve bunların uygulamalarıyla ilgili işleri yapmak. Şimdi arkadaşlar bir ihbar ediyorlar. Son anda artık avukatlar bu işi ele almaya başladı. Marka işi yapıyorsun, haksız rekabet diyor. Bu tarifin içine marka işi yapmak, ithalatçı belgesi vardı eskiden, çıkartmak. Patent belgesi var şimdi. İthalatçı, ihracatçı yok ama patent var, marka belgesi var, onun takibini yapmak bu işin içinde. Ama dediğim gibi bizi başka şeyi kavga ettirirken esas haklarımız olan şeyleri başkasının yapmasına seyirci kalıyoruz. Mesela bu tanımın içinde ne var? İstihdam büroları var biliyorsunuz. Şimdi bu istihdam büroları kurulmak istendiği zaman o tarihlerde TÜRMOB adına ben biraz gittim geldim. Sonra kısmet oldu, milletvekili oldum. Milletvekili olduğum sürece çıkartamadılar o yönetmeliği. Çünkü o yönetmelik çıkarsa bir teminat yatırılması gerekiyordu. O zaman 100 milyon muydu, 100 milyar mıydı unuttum. Diyordum ki mali müşavir olursa ondan teminat alma. Şu anda dünyada insan kaynakları işi bizim mesleğin işidir. Bizim mesleğin yan işlerinden bir tanesidir. Ama maalesef bu hakkımızı kullanmıyoruz. Yani bu kavgaları yapmadığımız için adamlar üstümüze çullanıyorlar. Şimdi biz bunu talep etsek korumaya girecekler. Şimdi bu maddede başka önemli bir düzenleme var. O da şudur. Şu anda kurumsal yönetişim diye bir olgu var.
Bu kurumsal yönetişimi bilinçli olarak başkaları yapmak için kurumsal yönetim diyorlar. Halbuki kurumsal yönetim olsa bunun İngilizcesi corporate management olur. Bunun adı nedir? Corporate governance. Şimdi ben mesela İFAK'ta yönetim kurulu üyesi dışında kurumsal yönetişim komitesi üyesiyim. Bu komite yönetim kurulundan 3 kişi, dışarıdan bir ya da 2 kişi alıyorsun. Bunlar şeffaflık, hesap verebilirlik sistemini denetliyorlar. Hatta yeni çıkacak uluslararası etik yönetmenliği, şu an zannedersem baskıda ki bakın huzurunuzda burada TÜRMOB'un saymanı var. Teşekkür ediyorum kendilerine. Bu yenilikleri anında yapıyorlar. Şu anda Kamu Gözetim Kurumu'nun önündeler. Yani her açıdan. Orada mesela çok önemli değişikliklerden bir tanesi kurumsal yönetişim komiteleriyle denetçilerin ilişkileridir. Şimdi devam ediyoruz. Diyor ki yukarıda yazılı bentlerde, yani denetim işi yapmak, yorum yapmak, mali analiz yapmak, finans işleri yapmak bizim işimizdir. Bunlar bizim haklarımız. Bu madde dışında nerede sıralanmış haklar? 12. maddede yeminlilere hak vermiş. Ama yeminlilere hak verirken ilk defa kendi kanunumuzda müşterek ve müteselsil sorumluluk, yani burada çoğunluğu yeminlidir, bir kısmı SMM'dir. Nasıl tanımlanmış? O da böyle seni öldürürüm dememiş. Demiş ki, tasdik ve tasdikten doğan sorumluluk, eğer tasdik edecekleri belgeler, tasdik konularıyla tasdike ilişkin usul ve esaslar aykırılık olursa suçlusun. Şimdi bu işi şu anda tasdikte yönetim beyanı alıyorsunuz değil mi? O yönetim beyanı aldığınız zaman sizi naylon faturadan, başkası yanıltıcı belgeden suçlayamaz. Çünkü sizin denetlediğiniz adam diyor ki bunların işinde temin ediyorum ki yok. Bu mektup usulü yalnız bizim yeminli işinde değil, bağımsız denetimde özel standardı var. Yönetimin beyanı diye. Yani yönetim başlarken işte diyor ki ben sana verdiğim bu belgelerin hiçbirisinde yok. Peki nereden başımıza bu bela oluyor? Bu hakkımızı kullanamıyoruz. Bu hakkımızı kullanamamamızın nedeni üstümüze olmayan işlere talip olmamızdır. Nedir iş? Karşı inceleme. Karşı inceleme dünyanın hiçbir yerinde denetim işinde yoktur.
Ve bizi ilgilendirmez. Şimdi yeni gelen şey de çok tehlikeli bir iş getiriyor. Diyor ki karşı incelemeye gitme ama oranın danışmanı sorumlu olsun. Siz bazı yerleri denetliyorsunuz. Karşıdan sorumlu olmuyorsun ama o çıkıp da kendinden dolayı başkasına sorumlu olacaksın. Şimdi bunlar mesleğin dışına taşan ve haklarımızın içinde yer almayan sorumluluklardır. Haklara karşı eşit sorumluluk. Şimdi burada haklarımız başka nerede var? Şimdi biraz evvel bir laf söylerken ben odaları suçluyorum diye söylemedim. Odaların ne kadar güçlü olabileceklerini göstermek için söylüyorum. Şimdi 14. madde ister SMM ister YMM olsun odanın neler yapacağını söylüyor ve adeta meslek odalarını mesleğin sendika başkanı gibi tarif ediyor. Yani bütün oda yönetimini çalışanlarıyla beraber üyenin haklarına sahip çıkma olarak tarif ediyor. Düzen kurmayla ilgili değil. Ne diyor odaya? Diyor ki meslek mensuplarının ihtiyaçlarını karşılamak. Bakın bu söz, ihtiyaçlarını karşılamak sözü birazdan konuştuğumuz, konuşacağımız, belki soracağınız sorumlulukla ilgili bütün odalarda tek tip itiraz yapan, genel hükümleri hazırlayan birer bölümün oluşturulması gerekir. Büyük odalar bunu yapar. Yapamayan küçük odalar ya komşu büyük odanın desteğini alır ya da orada TÜRMOB onlara merkezi destek verir. Devam ediyor. Bunlar bizim haklarımız. Yani ikinci maddede sayılmayan kendi kanunumuzdaki diğer haklar. Bu mesleklerin genel menfaatlere uygun olarak gelişmesini sağlamak. Bu genel menfaatler kelimesinin bugünkü karşılığı birazdan uluslararasında size ilgili bir kavram okuyacağım. Hep Sabri Bey onu lütfen getir sun dedi. Kamu yararı demektir. Yani bir işin herkese eşit mesafede denetimle ilgili menfaatlerini koruyacak işler yapmak diyor. Meslek mensuplarının birbirleriyle ve iş sahipleriyle olan ilişkilerinde dürüstlüğü ve güveni hakim kılacak meslek disiplinini oluşturmak. Dikkat edin, yani polis gibi onu kurcala demiyor. Onların birbirlerine karşı dürüst ve güven içinde olmaları için gerekli ortamı hazırla diyor. Bunlar aslında bizim odaları güçlendiren maddelerdir.
Bizim odaların bugüne kadar bunları gündeme getirmiyorduk. Çünkü doğrusu ben o gün bazı oda yöneticilerinin bizi şimdi söyleyeceğim şekilde tarif ederken Sabri Bey yanında dedim ki bunlar ne yapıyorlar ya? Mesleği götürüyorlar. Neden? Biz sorumluyuz, biz şundan sorumluyuz. Olur mu öyle şey? Önce hakkını al ki hakkın olan şeye karşı sorumlu ol. Sen haklarını almamışsın. Hakların kısıtlanmış ama her şeyden sorumlu ol. Bu hakların olunması için bir kere kamu kurumu niteliğinde olan meslek örgütleridir. Bizim kendi yaptığımız iş asla bir kamu görevi ya bir kamu hizmeti değildir. Kamu hizmetini gören odalardır. Kamu hizmetini gören TÜRMOB'tur. Yetkilidir çünkü kamu yetkisi. Bizim gördüğümüz iş kamu yararına faydalı iş yapmaktır. Yani tarafsız olmaktır. Dürüstlük ve tarafsızlığı hakim kılmaktır. Paramızı kim veriyor? İşveren, şirket sahibi. Bizim denetleyeceğimiz, hazırlayacağımız finansal tablo yalnız sahibin menfaatlerini korumamalı. Aynı zamanda o tabloyu kullanan herkesin menfaatlerini kullanmalı. Şimdi dönüyorum bizim haklarımızın tanzim edildiği diğer madde 47 ve 48. maddelerdir. Yani ceza ve disiplin. Şimdi bizim o gün birçok arkadaşımız, şimdi bu hazırlanan da maliye bize öyle bir muamele yapmak istiyor. Siz devlet memuru gibisiniz, katmerli cezalanırsınız. Bakalım bizi nasıl devlet memuru görüyorlar. Şimdi bu kanunumuzda 36 idi galiba, yanlış söyledim. Yazılma. Şimdi görevle ilgili suçlar. 31. madde. Çalışan meslek mensupları görevleri sırasında veya görevleri sebebiyle işledikleri suçlardan dolayı fiilen niteliğine göre Türk Ceza Kanunu memurlara uygulanan hak uygulanır. Yani anlattım ya, biz tekel hakkını kullanıyoruz. Bu tekel hakkı nedeniyle diyor ki bak senden başkasına yaptırmıyorum. Sen de düzgün yap, ehliyetli adamsın. Başkası normal adam bir yıl yerse sen 1,5 yıl yersin. Bu tanım bizi devlet memuru yapmıyor. Bizim tekel hakkımızın karşılığı olan suçu devlet memurunun suçuyla bağdaştırıyor. Şimdi bu maddeleri okumamın nedeni böyle kamu yararı lafıyla kamu gözetimi ve kamu hizmeti lafları birbirinden ayrıdır.
Şimdi değerli arkadaşlar, bu baktığımız şey bizim odaların kontrolünde olan ve bizim talep edeceğimiz haklar. İkinci grup haklarımız var. Bu ikinci grup haklarımız bize hizmet vaat eden diğer kurumların kanunlarındaki haklarımızdır. Bu hizmetin bize yaptırılmasını kim düzenliyor? Yasama organı. Yani yasama organı diyor ki bankalar kredi verirken muhakkak mali müşavir ve milli müşavirlere denetim yaptıracaksınız. O düzenlemeyle bizim bu işe paralel kanun koyucu bu hakkı bize devrediyor. Yani diyor ki bak devlet adına sana bu hakkı devrettim. Diyor ki Mükerrer 227'de ey üçüncü kişiler, beyannamenizi kullandığınız belgelere uygun defter tutulması ve bu defterlere uygun beyanname hazırlanmasından mali müşavirleri ve milli müşavirleri yetkili kıldım. Bunlar vergi beyannamesini denetim yaparak imzalayacaklar. Şimdi 1994 yılı, 95 yılı bizim arkadaşlarımız, bir kısmı şimdi ebediyete intikal etti, Allah rahmet eylesin, bir kısmı meslek örgütçülüğünden çekildi. Tuttular, biz tuttuğumuz defterin beyannamesini imzalarız. Yapmayın dedik. Defterin beyannamesini imzalarsan hem suça iştirak hem denetçi olduğun için sana orada sorumluluk sorar. Burada bir sorumluluk yokken biz yaratıyoruz. Şimdi devlet yeni hazırladığı bu sorumluluk tasarısını iyi okuyun. Diyor ki bu vergi beyannamesi imzalaması için asla bir rapor yazılmayacak ve bu maddeden dolayı da müşterek müteselsil sorumluluk yer alacak. Şimdi burada ince nokta şu, dikkat edilecek nokta. Eğer biz bir rapor yazmıyorsak o zaman neyi ne ölçüde gördüğümüzü, sınırlı denetim yaptığımızı nasıl ispat edeceğiz? Bu konuda TÜRMOB adına yapılan müdafaada denetim demişti. Maliye de denetim demişti. Ve şu kitap TÜRMOB'un yayınıdır. Benim de doktora tezimdir. Bu işin nasıl yapılacağını TÜRMOB'un belgelerine göre ben zamanında yazdım. Maliyenin yapması gereken bundan sonra bana bir raporla vermeniz demesidir. O demiyorsa meslek örgütünün muhakkak rapor yazın demesidir. Şimdi biz diyoruz ki olur mu Angarya? Ben şimdi gelin size en tehlikeli işi söyleyeyim. Bizim mali müşavirler için özellikle. Çok seviyorlar bu aracılık yoluyla beyanname vermeyi. Sana ne? Niye kendi şifrenden veriyorsun?
Müşterinin şifresinden gir. Sen niye ben bu beyannameyi raporsuz kendi şifrenden? Şimdi onu büyük iş görüyorlar. Bende olursa müşteri gitmez. Benim 48. yılım bu meslekte. Vallahi de billahi de müşteri gitmek istediği gibi zaman bal gibi gidiyor. Sizin de müşteriniz istediği zaman bal gibi gidiyor, değil mi? Tutamıyorsun yani, beyannamesi bende, şifresi bende, şusu bende. Hatta bir de şikayet ediyor sizi. Bu <clears throat> noktada bizim onları öne çıkartmamız, büyük bir iş gibi göstermemiz, işte biraz evvel var olan haklarımızı farkında olmadan yok edip tamamen işveren gibi sorumluluğa gidiyoruz. Şimdi bazı yeminliler başvurmuşlar. Şimdi yeminliye getiriyorum olayı. Yeminliler başvurmuşlar Kamu Gözetim Kurumu'na. Kamu Gözetim Kurumu diyor ki, rapor yazmadan yeminliler de vergi beyannamesi imzalayabilirler. Niye imzalasınlar? Eğer yeminli tasdik raporu hazırlıyorsa, tasdik raporunun kapsamı içinde zaten o firmadan sorumlu. Sen istiyorsan düzenleme yap. De ki yeminli müşavirin tasdik raporu vergi beyannamesinin düzenlemesi yerine geçer. Ama biz vergi